İyi akşamlar. Bugün size bu çok güzel olan şalın örneğini göstermek istiyorum. İsterseniz hemen başlayalım. Kenarlarını da ayrıca ben yaptım, ee, göresiniz diye. Şimdi hemen ben yine buna beş numara kullanıyorum. Bu Alize şalı, e, simli şal ipim. Yine aynısı zaten. Bununla bir başlayayım dedim. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi zincir çekerek ilk zincirin tepesine batıyoruz. Şunu şöyle çekeyim, tam iyi görünsün. Şimdi buraya üç tane zincir çekip, e, şimdi üç tane trabzon yapıyoruz. Trabzon. Aralar ikişer zincir. Şurayı başlıyorum. Ee, hemen buradaki bu trabzanların sayısı, üçlü trabzanların sayısı beş tane olacak. Aralarda da ikişer tane zincir var. iki, üç. Bakın ne olduk? üç tane oldu. Şimdi hemen yine iki zincir. bir, iki, üç. Bakın. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane dolgu yapmışız. bir, iki, üç, dört ve beşinciyi yapıyorum şu an. bir, iki ve üç. Şimdi hemen arkaya geçeceğim. Onun için üç tane zincir çektim. Aslında bunun üç zincir çekmemde fayda var. Çünkü şu kenarları yaparken o kenarlarda bu torları yapıyoruz. Daha kolay oluyor. Ee, yine buraya e, kenar sütajımızı yapacağız. Evet. iki ve üç. Yine iki zincir. Bakın. bir, iki, üç. Şimdi burada e, bir tane şuraya bir zincir çekip bir küçücük bir tor yapıyoruz. Ve üzerine alıyoruz. Hemen iki tanesini ayırıp bunun ortasındakinin üzerinde iki trabzan yapacağım. Ki şurayı başlayalım. İki zincir ve tepede böyle bir durum. Bir, Yine bir zincir ve küçük bir tor. Bazısı işte dediğim gibi yine örümcek der buna ama biz tor deriz. iki, üç, yine iki zincir. bir, iki ve üç. Yine bir, iki, üç zincir ile dönüyorum. Hemen kenarı yapıyorum. iki, üç, iki zincir. bir, iki, sizleri çok sıkmamak için biraz hızlı yapıyorum sanırım. Şimdi biz burada yine bir, bir tane tor. Bakın. Geldik. Ne yapıyoruz bu sefer? Üzerine alıp şuradaki boşluğumuza dört tane araları birer zincir olmak kaydıyla dört tane direk yapıyorum. Araları birer zincir. Bakın. Zincirimizi çektik. Torumuzu yaptık. Hemen şuraya batıyorum. Kenar. Bu ipler güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Ne kenarını yaptık. Hemencecik yapıyoruz. Yine bir, iki, üç zincir çektim. Döndük. Zaten mesele burada değil, biraz daha ilerlerde model ortaya çıkacak. Evet. Şimdi yine burada torumuzu yapıyoruz. Karşıya geçtik. Bakın model yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Şimdi bizim burada yaptığımız dört tane direğimiz vardı. Bunların içine bak, araları bir zincir ama aynı yere bir daha batıyorum. İki tane oluyor. Bir zincir, yine aynı yere Bir direk daha. Bunlar altı tane olacak. Yani her e, şeyin aranın araya ikişer tane yapılıyor. Bakın altı tane oldu bile. Geldik yine dışa. Şimdi bütün şeyimiz bu. Başka bir zorluğu yok. Çok basit bir şal modeli. Yine üç zincirle döndüm. Bakın. iki, üç. Şimdi şurada e, üç, dörtlü yaptık. Altılı ve şimdi sekizliyi yapacağız. Hemen yine bir torumuz var. Geldik. Yine bunların içine yine ikişer tane yapılacak. Birer zincir ara ile birer tane zincirimiz var. Hemen bunlar sekize çıkartıyoruz. dört, altı ve sekiz. <clears throat> Bakın. sekiz tanemizi yaptık. Yine torumuzla geçtik. Geldik su taşımıza, kenar su taşısı. Hemen üçüncü de yaptık. İkinci üç. Onu yaptık ve bir, iki, üç tane ile döndüm. Evet. Bakın hem çok hızlı ilerliyor hem çok basit bir model. Şimdi yine biz tek tor ile geldik buraya. Şimdi bunların aralarına, burası iki, dört, altı, sekiz tane ama aralarına dokuz tane, yani on tane yapıyor. Bunların aralarına biz fıstıklara başlıyoruz. O da şöyle. Her bir araya bir tane. bir, iki, üç, dört, beş. Ben beş tane yapıyorum arkadaşlar. Buna güzel oluyor. Birer tane de burada zincirimiz var. Onu da çektik. Hemen yanına bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, hemen üçüncüye geldik. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç, dört. Bunu e, ne kadar dolgusu çok olursa bu modeli öyle gösteriyor. Yani az dolguyla bu model çok e, şey görünmüyor fıstık. üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört ve beş. Son bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi yine bizim buradaki torumuz var. Onu yapacağız. iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki ve üç ile dönüyoruz. Şimdi bakın, bunu yaptık. Şimdi burada bunun üstüne şu olay yapılacak. Onun için de hemen yine kenarımızı yapalım. iki, üç, Şimdi bakın. Burada tek torla değil. Şimdi biz burada bir çift tor yapacağız ki şu arttırma olsun. Hemen bir ve iki geldik. Biz burada ne yapıyoruz? Şu küçük dolgularımız var. Onun için şu ilk araya batıyoruz. Bakın. bir, iki, üç zincir aralar. bir, iki, üç,
Merhaba. Annen, annen çekim yapıyor da şeyde.
iki, üç.
Muhabbet değil. Telefonu da sessizde. Daha iyi. Biraz hafif böyle gümrük gibiydi herhalde. Pazar günü biraz dışarıda üşürdü de. Nerede de böyle karların içinde oturdum ben. Ben yapma etme diyorum. Ha, yok işte iyiyim, iyiyim diyor. Sen ne yapıyorsun?
Şimdi iki tora geldik.
Tamam. Tamam. Tamam hayatım, olur. Tamam. Özetledim şimdi. Tamam, ben odaya kaçtım, oradan açtım. Çekim yapıyor. Ha evet evet, evet. YouTube ha tamam. Evet. Evet. Hadi bay bay.
iki, iki, üç. Arayı çektik. Bakın buraya geldik. Şimdi buradaki olay ne biliyor musunuz? Aynısı burada devam ediyor. Bu buradan tek bir dolgu kalana kadar bir tane kaldı kalınca yine aynı işlemi de burada yapacağız. Bunların hepsi şimdi ikisi bir arada gidecek bunların. Ben size gösterebildiğim kadarını yardımcı olup göstereceğim. Şimdi bundan sonrası e, şey olacak. O çift torlar değil. Yine biz tekli torlara düşeceğiz. Bu da şu. Bak. Bunu buraya geliyoruz. Aşağıda yaptığımız işlemi arkadaşlar iki zincir ara ve şurada yine bir tor ile gidiyoruz. Geldik. Buraya batıyoruz. bir, iki, üç ve bu şu şuradaki şu güzel olay çıkacak. iki, üç, iki, üç. Bakınız.
Yine bir tekli torumuz var burada. Yine bakın geldik şuraya. O biraz önceki yaptığımız işlemi buraya da yapacağız. İki zincirle arada yine bir tane tor ve araya geçiyoruz. Şimdi bakın şu olayı yapıyoruz. Ben burada da bunu başlamıştım zaten. Yine sizlere kolay olsun göstermem diye. Ee, aynısı. Burada bunu devam ettireyim biraz daha. Şimdi bakın burada da yine öyle. Bu aynı şu aşağıda yaptığımız işlemler şurada olacak. Bir iki sırada bundan gidelim. Sizler tam görmüş olursunuz. Yine bir tane torumuz var. Buraya geliyoruz. Burada dörtlüyü yapmışız. Altılı yapılıyor. Yine birer tane zincir ve her e, boşluğa e, ikişer tane batıp bunu iki, dört, altı yapacağız. Bakın. Şimdi bir şey göstereceğim. Ben e, bu fıstıkları şuraya yapmak istemedim arkadaşlar. Burada e, çok daha güzel oluyor. Neden derseniz e, şunlar kendini göstermiyor aksi takdirde. Bunları normal ben direkt yapıyorum. Şu aralar sadece fıstık olsun istedim. Normalde modeli bu ama e, inanın buralarda fıstık olunca bu fıstıklar kendini göstermedi. Ben bunu bu şekilde yaptım. Bunu da dün yapmıştım zaten.
<clears throat> Ama buna karar verdim. Fakat bu tercih sizin. Siz nasıl isterseniz öyle yaparsınız. Çok da güzel bir model. Yapacağınızı da umuyorum. Şimdiden size kolay gelsin diyorum. Ee, hayırlı günler olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.